Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Ben Sezer. Bugün sizler birlikte Yüksek Kule'deki Adam senaryosuna bakacağız dostlar. Aşağıdan videomuza beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Açıklama kısmına direkt olarak senaryonun linkini eklemiş bulunmaktayım. Oradan indirip telefonunuza veya da bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz dostlar. Eğer Yüksek Kule'deki Adam nedir diye sorarsanız Adolf Hitler'in paralel evrende tüm dünyayı ele geçirdiği bir senaryo arkadaşlar. Bunun filmi de çekildi. Filmini izlemenizi %100 tavsiye ederim. Yani Almanya tüm dünyayı ele geçiriyor ve her yerde demir yumrukla yönetiyor arkadaşlar. Editöre basalım. Editörden bir senaryo bölümünden direkt olarak oynayacağımız senaryoya şöyle bir tıklamak istiyorum. Ve daha sonrasında sonraki sonraki deyip ayarları sizlere şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ayarları tam stabil durumda. Olaylarda herhangi bir event yok ama haritası bize yetecektir zaten. Hemen haritayı da sizlere göstereyim. Oyunlar, yeni oyun ve oyunumuzu şöyle biraz küçültelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere harita bu şekilde. Nereye tıklarsam tıklayayım Adolf Hitler zaten direkt olarak çıkıyor. Diğer taraflarda zaten arkadaşlar Almanların vasalı gördüğünüz üzere. Buralar değil. Ama bak burada da bir tane Alman yönetim gibi bir şey var. Gözümden kaçtı. Neyse. Biz buradan önce bir Almanya'yı seçelim. Bakın Lebensraum'u kurmuş arkadaşlar direkt olarak. Seçeneklerden zorluk efsanevi, savaş sesi klasik. Oyun hızımız %100 iken el saldırganlığımızı %50'ye kadar indirelim. El Salvador'u kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki 19 milyon nüfusumuz varken 7 milyon 710 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlarım. Şimdi sizlere Almanya'yı tekrardan şöyle bir tanıtalım. Vergilerimiz, mallarımız ve yatırımlarımız stabil olacak. Daha sonrasında ise buradan hemen teknoloji puanlarımızı verelim isterseniz. Şimdi koskocaman Lebensraum. Yani bu devletin nüfusu zaten olabildiğince fazla arkadaşlar. Ben herhangi bir ihtimale karşı 5 vereceğim. Hatta bayağı bir puanımız varmış. 15 yapalım. Ekonomisi bayağı fazla olması lazım. Biliyorsunuz ki nüfus ne kadar fazlaysa ekonomi de o kadar fazla olması lazım arkadaşlar. Bunu fullleyelim. Vergi gelirine 10 veriyorum. Üretim gelirine 5 veriyorum. Yönetime 5. Ordu bakımını olabildiğince arttırıyorum. Çünkü Almanya deyince aklınıza direkt olarak demir ordusu gelmesi arkadaşlar lazım. Şart. Kaç tane puan vermemişiz? Tamam. Evet, yeni çağa giriyoruz. Güzel. Ne çağıymış bakalım bir. Yazıyor mu? Gözü kara çağı. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar öncelikle en büyük şehrimiz Moskova. Bu bir gönderme mi kardeşim? 65.230 nüfus varmış arkadaşlar. Berlin ise 56.651. Ya biz şu an Berlin'in nüfusunu arttırabiliriz bu arada. Bu bizim için bir amaç olsun. Mutluluğumuz %91, istikrarımız %100. Daha sonrasında ise şöyle biraz aşağı kaydırdığımızda kendimize ait 3 adet farklı müttefikimiz var. Japonya, Hindistan ve New Roman Empire. Yani İtalyanlar kendince yeni bir Roma İmparatorluğu kurmuşlar. Daha sonrasında ise arkadaşlar vasallarımıza şöyle bakacak olursak Macaristan, Romanya Krallığı, Vichy Fransası, Güney Afrika Cumhuriyeti, Yugoslavya Krallığı, Nazi Amerikası, Nationalist Britain. Evet, burası arkadaşlar gördüğünüz üzere. Daha sonrasında şöyle aşağı geldiğimizde ise Arjantin Reich. Evet, Arjantin kendince bir devlet kurmuş ve diktayle yönetiyor. Japonya ve Hindistan. Türkiye ne yapıyor peki? Türkiye'nin başında Mustafa Kemal Atatürk var.
Biraz yıl geçmiş ama olsun. 4 milyon nüfusu, 960 binde ekonomisi var ve kendince şu an Suudi Arabistan'ı vasal olarak almış durumda. Daha sonrasında ise Batı Roma İmparatorluğu'yla vs atacak duruma kadar gelmişler arkadaşlar. Peki biz neler yapacağız? Koskocaman senaryoda biz neler yapabiliriz? Almanya ile bir sürü şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Almanya zaten şu an dünyanın en güçlü devleti. Ki bizim de gördüğünüz üzere arkadaşlar birçok yerde vasalımız var. Türkiye ile oynamış olsaydık büyük ihtimal Suudi Arabistan'ı topraklarımıza katardık. İlhak ederdik direkt olarak ama öncelikle bir tur geçelim bakalım. Herhangi bir tur geçişinde bir şeyler oluyor mu? Ona bir bakalım. Günlük 458 bin lira para kazanıyoruz. Bu gerçekten iyi bir değer arkadaşlar. Değer. <laughs> Araştırma yapalım biraz. Zaten dünyanın en büyük devletlerinden birisindeyiz arkadaşlar. Ondan dolayı da ne yaparsak yapalım hep birinci olacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. New Roman Empire'ı aslında topraklarımıza katabiliriz. New Roman Empire yani arkadaşlar satıcılar onlar. Yeniden eski rengimize dönelim mi kardeşim? Dönelim. Herhangi bir devlet kuramıyorum bu arada. Hükümet biçiminde ise bayraklarım hiçbirisi değişmiyor. Yani ne kadar başka bir şeye geçmek istesem de hiçbir şeyi değiştiremiyorum. Şimdi yapabileceğimiz en iyi hamleler dibimizdeki devletlerin hepsini toplayıp Lebensraum'u daha da genişletmek olacaktır. Şimdi öncelikle ben İtalyanları sevmiyorum kardeşim. İtalyanları topraklarıma katmak istiyorum. Tamam. Şöyle biraz daha kısalım bunları. Tamam. Şimdi savaşımızı açmadan önce sınır askerlerimizi dizmek istiyorum. Bu arada web sitemizde Ubut Engine'in yeni versiyonu yayınlandı arkadaşlar. Gidip bakın. İndirin, oynayın. Yani bayağı güzel bir mod yayınlandı. Yakın zamanda ben de videosunu atmayı planlıyorum. Bakabilirsiniz. Sizin de böyle senaryolarınız veya modlarınız varsa web sitemizde paylaşabilirsiniz dediğim üzere. Ben Age of History'nin tek eliyiz. İyi oldu bizim için. <laughs> Evet, asker basmaya devam ediyorum. İtalyanlar kendince yeni asker ve yeni düzene geçmişler. Bu düzeni kıralım isterseniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mantık yaptığımızda ben asker basmakta zorlanıyorum. Bakın az az, az az asker çıkıyor yani gördüğünüz üzere. Bence İtalyanların da az askeri çıkacaktır. Bence yani. Mesela şu an İslamiyet'te bir nüfustan gelin. En yüksek askerimiz nereden çıkıyormuş bakalım. Moskova'dan 11.500 çıkıyor. Zaten buradaki sayıları görebilirsiniz. Ne kadar çıktığı yazıyor arkadaşlar. 10.865 buradan çıkıyor. Yani hemen askerlerin hepsini bu tarafa kaydıracağım. Sen de gel bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Birleşik Krallığı yani kıskacı almışız. İngiliz kanalını hükmediyoruz. Askerlerimi buraya çekiyorum. Vichy Fransız'da bağımsızlık bildirgesi yayınladı arkadaşlar. İyi oldu. Gördüğünüz üzere bunlar hep bizden ayrılma planları. Buna izin vermeyeceğiz. Asla ve asla. Zaten havada, karada, suda paramız biriktiği için paralarla ben Vichy Fransa'sını tokatlarım. Afrika'daki şeyinden bahsetmiyorum. Afrika'daki bizi ilgilendirmez. Vazgeçtim, ilgilendirir. Şimdi sen bizi nereden kuşatıyorsun? Buradan kuşatıyorsun. Peki hemen şuralara askerlerimizi basalım. Evet, Lebensraum yeniden büyüyecek, genişleyecek. Dünya bu düzene izin verecek ve biz de büyüyüp genişleyeceğiz arkadaşlar. Ne oluyor la? Kimle savaşıyorsun sen? Batı Roma İmparatorluğu ile savaşıyor. Güzel abi.
Buradaki askerleri kımıldatmayacağım. Zaten Vichy Fransız güçsüz bir devlet. Biz bunları yok edebiliriz rahatça. Bir şeyler deniyor bakalım. Kanka sen hayırdır ya. Vallahi sen hayırdır kardeşim. Evet, sınırdaki askerlerimin hepsini şöyle biraz kaydıracağım. En şekilde Vichy Fransa'sını ele geçireceğim. Bu arada arkadaşlar yan kanalımızda Manor Lords'u bitirdik. Gidip bakın izleyin. Bayağı da güzel bölümler oldu. Yani kasabamızı Orta Çağ'daki bir şatoya, yani nasıl desem kaleye çevirdik. Güzeldi. Gidip bakın arkadaşlar. Evet, bir şeyler deniyor burada. Bir de ben adım atmak istiyorum bu tarafa. Kardeşim Adolf Hitler'in yönettiği bir ülkeye nasıl saldırabilirsin? Gözünü seveyim ya. Delirdin mi sen? Yoksa numaramı yapıyorsun. Age of History çıksa da biz de oynasak. Hadi 22.000 askeri şöyle biraz kaydıralım. Arkadaşlar şöyle bir hesap yaptığımızda biz burada biraz zorlandık. Yani içeri girmekte biraz zorlandık. İtalya'da da öyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Ondan ötürü arkaya da yedek birlikler basacağım ben. Onu da sizlere söyleyelim. Vichy Fransa'sı az önce kaybetti. Hemen askerlerimizi topluyorum. Daha fazla teknoloji puanı gelmiş. Yönetime de veriyorum arkadaşlar. Yönetim bizim için önemli. Hemen askerlerimizi toplayalım. Evet, artık baktı Avrupa'da yaşayamıyor. Afrika'dan saldırayım diyor. Bakın ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Koskocaman Almanya'yı ben sana kaptırır mıyım? Delirdin mi sen? Düşünsene arkadaşlar, yeniliyorum. Ben hiçbir şey yapmasam bile devlet zaten kendi kendine savaşır, bunu yok eder. Oğlum dünyanın şu an tek eliyim. Vallahi bak. Amerika'da bile varsam sen beni yenmen imkansız. Ben öyle bir kaynak sömürüyorum ki şu an. Aklın hayalin durar yani kardeşim. Şaka maka arkadaşlar, sömürdüğüm kaynak haddi hesabı geçti yani. Dijen'le ele geçirdik özel bölgeyi. Daha sonrasında buradan ilerliyorum. Denizden çıkarma yapacağım. Onun için hemen Ali Genel taraflarına falan çıkarmamı atıyorum arkadaşlar. Aslında ben İtalya'yı alacaktım. Sanırsam bizi duymuş. Aralarına ajan koymuşlar arkadaşlar. Ajanlardan ötürü önce buna saldırdık. Allah'tan diğer vasallarımız bak gördü. Lan dedi, bu buna savaş açtı direkt. Adam bağımsızlık istedi. Bu da direkt savaşını açtı. Bize ne yapmaz deyip bağımsızlıktan vazgeçtiler arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hayırdır kardeşim yani. Hayırdır. Ben kim? Beni yenmek kim? Evet, an itibariyle birçok toprağına yayıldım. Venom gibi yayılıyorum arkadaşlar. Venom'un etkisi biraz sonra zaten kendini gösterecek. Bir bakmışsınız toprakları yok olmuş. Lebensraum genişliyor. Lebensraum her yerde. Ay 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 ay. Mide bulandırıcılık yapma. Tamam, şimdi bu arkadaş kötü oynadı. Kötü oynamanın hemen üstesinden gelelim. Yedek birlikler basacağım bu taraflara. Görüyor musunuz arkadaşlar? Fatih'in zekasıyla oynuyoruz şu an. Daha sonrasında buradan gidiyoruz. Ve buradan. Kanka sen niye çıkmadın? Bekliyorsun denizde. Arka bölüğü yok ettik. Çöl tilkisi lazım bize şu an. Erwin Rommel inşallah yaşıyordur. Gerçi kazandığımıza göre arkadaşlar adalet önüne çıkmamış, savaş suçu işlememiş gözüküyor şu an. Führerim çok yaşa. Gel bakalım. I'm Führer. Evet, keşke başkent düşme modu olsa güzel olurdu. Hareket puanı bitti diye yorumladım ama bilmiyorum. Tabii hareket puanı var. Bu arkadaşı kovalıyoruz. Ve bitirdik. %97 mi? Dostum. Şaka mı yapıyorsun? Ha burada. Başka toprağım var mı lan? İki tane eyalet daha varmış. Diğeri nerede? Ben burayı aldım mesela. %98 oldu. Siz gördünüz mü mutlaka ama ben göremedim arkadaşlar. Neyse, %98'de bizi idare eder. Askerlerimizi barış yapmadan önce toparlayacağım.
Ve bir bölgeye çekeceğim hepsini. Buraya çekelim hepsini. Gel kanka. Sen de gel. Lan senaryo çok iyi ya. <laughs> Yeniden vasal istemiyorum. Direkt seni istiyorum. Evet, Lebensraum hayalimiz daha da büyüdü. Batı Roma İmparatorluğu'nun artık sınırındayız. Daha da her yerini ele geçirdik. Aşağıdan da bir şeyler yapsak bu adamı yok edeceğiz. Senaryo olayının en sevmediğim kısmına geldik. Asimilasyon. Berlin'e çekilelim. Askerlerimiz ailesiyle buluşsun. Nereden gidiyor bizim askerler? Şimdi şöyle baktığınızda arkadaşlar paramızın hepsini asimilasyon harcadığımızı görebilirsiniz. Şöyle baktığımızda bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Birçok yer zaten kendine otomatikmen diyor ki ulan diyor sınırımdaki insanlara bak, direkt olarak Alman liderliğini kabul ettiler. Biz niye kabul etmeyelim? Bu arada devletimizin bütçesi herhangi bir şekilde zarar görmüyor. İnsanlarımızı şu an hemen Alman popülasyonunu aşılıyoruz. Haytemonia. Gel bakalım buraya Afrikalı kardeşlerim. Karabüklüler. Asimilasyona devam ediyoruz. Ne kadar daha yer kaldı? Şöyle baktığımız arkadaşlar teknolojimiz gelmiş. Bayağı da puanımız birikmiş. Hemen 20 tane yapalım burayı. Şöyle bir kontrol edelim gelin. Bakın artıyorlar, görüyor musunuz? Diyorlar ki tamam kabul ediyoruz. Başımızdaki adam gitti size savaş açtı. Biz savaş açmak istemedik diyorlar mesela şu an. Ne la? Sanki ekstradan puan verme yokmuş, tamam. Evet, Romanya Krallığı an itibariyle bağımsızlık bildirgesi yayınladı. Az önce dibindeki Vichy Fransa'sını yok ettim. Demek ki bunlar akıllanmıyor arkadaşlar. Akıllanmayan devleti ne yapacaksın? Yok edeceksin. Benim o bölgeye gelmem biraz zaman alacak. Ondan dolayı benim birçok toprağımı işgal edebilir. Bunu bildiğim için zaten eskiden öyle buraya bir karakolumsu askerler basmıştım. Bu karakol bölükleri ne kadar insanların isyanlarını bastırmak için programlansa da bence Romanya Krallığı'nı yok edebilecek düzeyde olduğunu düşünüyorum ben. Hemen şöyle elimdeki paramla Romanya Krallığı'nın sınırına askerlerimi basacağım. Karadeniz'den bir şeyler yapacağını düşünmüyorum ki Turaklı'yı bile tanıdı kendisi. Helal lan Romanya, bu kadar da büyük bir adammış. Ama devletler haindir arkadaşlar. Şunu unutmayın. Her devlet çıkarı için sizi kullanır. Evet, karakol askerleri gördüğünüz üzere birçok yere saldırıyor ve birçok yeri de alıyor aynı zamanda. Helal lan sana. Bu askerlerin hepsini terfi ettireceğim bu arada. Evet, biraz sonra 120 binlik asker gelecek. Buradaki birliklerle de birleşecekler. Konuşamadım. Buradaki birliklerle de birleşecekler ve çok daha büyük bir demir yumruk etkisi yaratacaklar arkadaşlar. Evet, ana base'i bulduk sanırsam. 23 bin asker şu an burada konuşlanmış durumdalar. 23 bin askeri en kolay nasıl bastırırsınız? Şimdi yapacağım teknikle göreceksiniz. Öncelikle bu 23 bin askerin yayılmasına izin vereceğim ama 11 binlik askeri de üzerine salacağım arkadaşlar ve sayısını azaltacağım. Buradan bir çıkarma geliyor. Bu çıkarmayı da azaltmak için yine 1474'lük askerin hepsini yollayacağız. Kolay. Birçok yerden zayıflattık. Sınıra askerlerimizi basıyorum. Ve arkadaşlar şimdi izleyelim. Bakın şimdi.
O 23 binin nerede yaşadığını biliyorum ben. Hayır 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 hayır, buna izin veremeyiz kardeşim. Sen benim ana karama hiçbir şekilde giremezsin. Zaten arkadaşlar gördüğünüz üzere daha onu kendi karamıza bile sokmadık. Haritada herhangi bir işgal sağlayamadı. Lakin şurada bir sağlama yapabilir. Onun için de burayı engelliyorum. İşte bu. İşte bu kardeşim. Buna kaza diyoruz biz. Direkt olarak bir papıtım daha olan Macaristan'ın topraklarından geçerek sınırını işgal edeceğim. Ve o 23 binlik askerden eser kalmadı arkadaşlar. Esir ne ya? Esir demişken onları da bir esir alır. Halkın önünde yargılarız. Savaş suçu işlediler arkadaşlar. Ama dünyadaki tek devlet benim. Benim hükmüm altında yaşayacaklar. Bu kadar basit. Ben onlara bir özgürlük verip kendi devletlerini kurma şansı verdiysem bu benim hatam. Bir daha daha yapmam abi. Bir daha da size devlet mevlet yok. Benim hükmüm altında yaşayacaksınız. Vergilerinizi bize vereceksiniz. Çok da güzel oldu. Evet, başkenti vermem diyor. Başkenti sen nasıl vermiyorsun kardeşim? Şu başkenti ver bakayım be. An itibariyle %100'lük oranla ele geçirmiş bulunmaktayız. Artık ortada bir Romanya devleti kalmadı arkadaşlar. Hatta krallığı dahi yok. Kralı da tahttan indirmesini biliriz evvelallah. Hadi bakalım yolumuza geri çekelim. Romanya krallığını kurduğu devleti başına yıkarak yeniden topraklarımızın altına alıyoruz arkadaşlar. Paramız ufak da olsa bir enflasyona girmiş. Ekonomi bakanımız bunu halledecektir diye yorumladım ben şu an. Tamam, çok da iyi oldu. İran askerlerim istemiş. Geçmek istiyormuş. İrancım hayırdır? Kimle savaşıyorsun? Batı Roma İmparatorluğu'yla. Şimdi dostumun dostu yok, düşmanımın düşmanı dostumdur arkadaşlar. Kabul ediyorum. Batı Roma ile savaşını yapsın bakalım. Keşke bir de parasını alaydık ama Batı Roma İmparatorluğu'nu yok etsin. Ellemeyelim. Çünkü dünyadaki 4. devlet ve bize zarar verebilir. İlk 5 bize zarar verme ihtimali çok yüksek olan devletler arkadaşlar. Daha gelin bakalım bir. Lebron Japonya, Türkiye, Batı Roma İmparatorluğu, bir de Nazi Amerikası. Nazi Amerika zaten bizim. Eski kimse şey yapamaz. Hatta gelin. Özgürlüğü artmış. Benim askerimin sayısı kaç? 133 bin askerim var. Amerika eğer olur da isyan çıkarır ve bağımsızlık ele alırsa nane yeriz. Orada bizim varlığımızı devam ettirmemiz lazım. Onun için Stockholm, Weisbaland, Kopenhag, Amsterdam, Lagos, Moskova, bir daha, Rotterdam, Paris, Oslo, Viyana, Brüksel, İzlamat, Stuttgart, Kolagene, Diegen, Prague, Lahore, Brion, Krakow bitti. 416 bin asker. Bir daha yapıyoruz. Buradan bir de bir nüfus. Münih, Kassel, Stockholm, Saarbrücken, Heidelberg, Varşova, Utrecht. Aa, Utrecht la, ben bu Kingdom Come Deliverance'da vardı bu. Weisbaland, Augsburg, Frankfurt, Nantes, Leipzig, Tamu, Kopenhag, Odense, Kampala, Arnhem. Dur geçiyoruz. 580 bin asker. Yeter de bile çok arkadaşlar. Şimdi Nazi Amerikası. Sevgili Nazi Amerikası. Sen bana vergi vermeyi bırak bakayım be. Şeyde kımıldamıyor. Kabul etti. Sadece gücümü gösterdim arkadaşlar. Sadece minik de olsa gücümü gösterdim onlara. Tam görmüş halleri olsa zaten büyük ihtimal Bir şey yapamazlardı. Lakin 189 tane asimile edebilir toprak var. Benim videomu bayağı uzatacak haliyle. Evet, yani asimilasyon yapmaya devam ediyorum. Hatta gelin bakalım bir. Şunları da yapacağım. Ve totalde arkadaşlar 130 tane eyalet kaldı. O eyaletlerin hepsini yapmaya devam ediyorum. Gördünüz değil mi? Sadece biraz asker bastım ve gücümü gösterdim. Dedim ki onlara yapmayın. Özgürlük ne? Benim hükmüm altında yaşamaya söz verdiniz. Ama siz yine gidip özgürlük istiyorsunuz abi. Bu kabul edilemez. Evet, kaç tane kaldı? 70 tane kaldı. Evet arkadaşlar, Yugoslavya Krallığı bağımsızlık bildirgesi yayınladı. Savaşımızı ilan edeceğiz. Hiçbir şekilde geri çekilmiyoruz. Da var ya ben kanka sen nasıl oluyor? Orduyu çağır Macaristan. İşte Macaristan'a parasını verelim. O onunla uğraşırken ya abi sen benim sınırı işgal edemezsin. Ben bunu yasakladım sana, unuttun mu? Bak görüyor musunuz? Yugoslavya'yı nasıl ezdiğime bakın arkadaşlar. İtibarı nasıl zedeledim. Savaşa katılmak yerine gittim başkasını çağırdım savaşa. Ufak ufak askerlerimi yolladım. Ben asimilasyon olayıma devam etmek istiyorum çünkü. Görüyor musun? Adam muzaffer. Allah senin belanı versin hemen. Nasıl muzaffersin oğlum sen? Burada çağrı yapıyorum. Bir eşitlik var. Hemen Roman Empire'la bu olayı kapatırız biz. Kanka ben asimilasyonuma devam edeyim ya. Bunlar aldılar zaten. Yani kanka şimdi iyi ki bir izin verdik. Adam benim Kırım'a kadar ilerledi yani. Kırım lan. Vay be, eskiden burada Osmanlılar vardı. Ne oldu Paşinyan? Yol çekirdin. Tamam güzel. Kankacım hayır, izin dahi verelim. Aa ben hiç savaşmadığım için mi lan böyle? Benim hiç yıldızım yok. Allah Allah. Neyse vasallarım sevinsin biraz ya. Zaten hepsini topraklarıma katacağım. Gün yakındır. Evet, 8 tane eyalet kaldı. Onları da hemen yapıp burayı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, video başladığımızdaki ekonomi ve nüfus pek hatırlamıyorum ama şu anki ekonomi ve nüfusumuzu görebilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz aradaki farkı. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.